Uzun süredir her yerde internetin görünmeyen yüzü ve en gizemli, en tehlikeli katmanı diyerek bahsedilen Dark Web ya da Deep Web. Gerçekten o kadar karanlık ve tehlikeli mi? Yıllardır insanların gizem merakını suistimal ederek etkileşim almak için üzerine binlerce yalan dolu içerik üretilmiş bu ağın gerçeklerini size sunmak için Deep Web'e derin bir dalış yapmaya ve burada karşılaştığım karanlık, gizemli, korkunç içerikleri bu yolculuğu en başından sonuna kadar kaydederek size sunmaya karar verdim. Şu güne kadar üretilmiş içeriklerin hepsi kaynaksız zırvalardan oluştuğu için içeride neyle karşılaşacağımı tam olarak bilmiyorum. Gerçekten içeride katillerle, hackerlarla, silah ve insan tacirleriyle, tehlikeli kişilerle mi karşılaşacağım? Bunu öğrenmenin tek yolu içimdeki merak duygusuyla hiçbir şey bilmeden bu ağa dalmaktan geçiyor. Ama size garanti ederim ki siz bu videonun sonuna geldiğinizde benim birkaç haftalık araştırmalarımdan aldığım kayıtlarla Deep Web'e nasıl girileceğinden tutun, içeride karşılaşacağınız içeriklere, sitelere kadar her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi yıllardır anlatılan yalanlarla dolu içerikleri zihinlerinizden silip gerçeklerle yüzleşmenin ve bu ağın ne kadar karanlık olduğunu keşfetmenin vakti. Ben Baso. Hazırsanız başlayalım. Merhabalar, böldüğüm için kusura bakmayın. Videoyu yaklaşık on saattir editliyorum ve sonunda bitti. O yüzden video hoşunuza giderse lütfen beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü bunlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ve mutluluğum dışında bunları yapmanızdan kazanacağım hiçbir şey yok. İyi seyirler. Fakat videoya geçmeden önce çok güzel bir sponsorumuz var. Dungeon Hunter altı. Eşsiz ve etkileyici bir çok oyunculu oyun deneyimi sunan, muazzam ve yumuşak yetenek animasyonlarına sahip bu üç boyutlu oyunu her yerde oynayabilirsiniz. Çünkü bu güzel yapım bir mobil oyun. Bu oyunda şiddetli klan savaşlarına ve efsanevi boss raidlerine katılmanın yanı sıra arkadaşlarınızı alıp kendinizi yormadan farm yapabileceğiniz oyun modları da mevcut. Kıyafetlerinizi ve bineklerinizi istediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz bu oyunda bulunan yüz boss'tan yenmeyi başardıklarınızdan sadece ekipmanlar elde etmiyorsunuz. Seçtiğiniz üç boss'u savaş alanına sizle savaşması için çağırabiliyorsunuz. Yetmezmiş gibi farklı yetenek ağacı opsiyonlarıyla yeni build'ler deneyip açık arttırma sistemiyle eşyalarınızla takas da yapabiliyorsunuz. Hemen şimdi Android ve iOS için açıklamadaki link ve ekrandaki Q R kodundan oyunu indirin ve elli dolar değerinde özel başlangıç paketini edinin. Video sponsor oldukları için Dungeon Hunter altıya ve buraya kadar izlediğiniz için siz değerli takipçilerime çok teşekkürler. Yapmam gereken ilk şey bu ağa girebilecek bir tarayıcı edinmekti. Bu yüzden serüvenime ilk olarak Deep Web'e girmek için tek başına yeterli olan Tor tarayıcısını indirerek başladım. Deep Web'de bulunan sitelere normal tarayıcılardan erişemezsiniz. Çünkü Deep Web'de bulunan siteler normal bir web sitesinin linkinden ayrı olarak harf ve sayı kombinasyonlarından oluşan onion uzantılı linklerden oluşur. Ve bu linkler normal tarayıcılar tarafından çözümlenemez. Bu noktada onion uzantılı sitelerin linklerini çözümleyen ve sizi tamamen olmasa da bir yere kadar anonim tutan Tor browser'ı kullanmanız gerekir. Aslında pek de güvenli olmayan bu ağa girmek için farklı güvenlik metodları da kullanmak mümkün. Fakat bu ileride gelecek Deep Web belgeseli videomda detaylıca anlatacağım bir konu olduğundan burada bahsedip kafanızı karıştırmayacağım. Ayrıca eğer yeterince bilinçliyseniz tek başına Tor browser'la da güvende kalabilirsiniz. İşte bu yüzden sadece Tor'u kullanmak yeterli diye düşündüm. Ve serüvenime sadece Tor browser'la çıkmaya karar verdim.
Bu tarayıcıyı web sitesinden indirdim. Ardından Tor'u bilgisayarıma kurduktan sonra doğrudan ağa bağlandım. Artık hazırdım. Yıllardır anlatılan bilgileri ya doğrulayacak ya da ne kadar büyük zırvalar olduğunu ortaya çıkaracaktım. Deep Web'le alakalı pek çok yazı bu ağdaki siteleri arama motorlarında aratarak bulamayacağınızı söylese de pek çok Onion uzantılı siteyi Google'da aratarak bulabileceğiniz bir sürü site var. Bu ilk ve büyük yanılgıyı atlattıktan sonra Deep Web'de gezinmem için bir ana anahtar olan ilk siteye, Hidden Wiki'nin Onion uzantısına Google üzerinden yaptığım bir aratma sonucu ulaştım. Hidden Wiki ne bilmeyenler için bu site Deep Web'de gezinmeniz için ihtiyacınız olan neredeyse her şeyi içeren bir çeşit Deep Web wikisi gibi. Deep Web'de bulunan farklı kategorilerdeki bir sürü siteyi kategorilere ayırarak listeleyen Hidden Wiki'ye bağlandıktan sonra ise burada bulduğum siteleri incelemeye başladım. Beni ilk olarak Deep Web için yapılmış arama motorları karşıladı. Deep Web'deki siteleri aratarak bulamazsınız yanılgısı yine çürümüştü. Çünkü bu ağ için oluşturulmuş ve bu ağdaki linkleri doğrudan anahtar kelimelerle listeleyen bir sürü arama motoru an itibariyle karşımdaydı. Birçoğunun linkini bilgisayarımdaki bir Word dosyasına kaydettikten sonra aşağılara inerek araştırmama devam ettim. Deep Web'de beni ilk karşılayan siteler finansal servisler veren ve yine para karşılığında belirli hacking işlemleri yaptığını söyleyen sitelerdi. İncelemek için önce finansal servisler veren sitelere girdim. Bu sitelerin çoğu içerisinde para olan ön ödemeli kartları ucuz miktarlardan sattığını iddia ediyordu. Örneğin içinde yedi bin beş yüz dolar olan bir Visa kartını iki yüz elli dolardan, beş bin dolar olan bir Mastercard'ı da iki yüz on dolardan sattıkları yazıyordu. Hızlı para kazanma isteği olan ve internetteki yalan dolu deep web içeriklerine kanan insanlar için güzel bir dolandırıcılık yöntemi gibi gözüküyordu. Zira kim elindeki parayı daha ucuza satar ki? Bu şüphem Deep Web'teki pek çok forumda bu sitelerin dolandırıcı olarak anlatıldığıyla karşılaşmamdan sonra doğrulandı. Ayrıca normal internette de para karşılığında para satan insanlar vardı. Finansal servis sitelerinde ilgi çekici bir şey bulamadıktan sonra yoluma devam ettim. Yıllardır anlatılan bu gizemli ağ bu sitelerden ibaret olamazdı, daha derine inmem gerekiyordu. Kaydettiğim arama motorlarına geçmenin ve buraları kullanarak daha ilgi çekici, daha gizemli siteleri araştırmanın vakti gelmişti. Arama motorlarını açtığımda hepsinin altında sayfalarca reklam verilmiş site olduğunu fark ettim. Hepsinin ortak noktası insanlara yeni bir hayat vaat ettiğini söylemeleriydi. Lüks arabalar, seksi kadınlar, fazlaca para elde etmenin yollarının bu sitelerde saklı olduğu yazıyordu. Tüm bu sitelerin dolandırıcı olduğu çok belliydi. Bu noktadan itibaren arama motorlarını kullanarak belirli anahtar kelimeleri aratmaya başladım. Her link beni başka bir linke, her site başka bir siteye götürüyordu. Bu araştırmalar esnasında yüzlerce başka dolandırıcı siteye denk gelmiş olsam da sonunda ilgimi çeken garip ve tehlikeli bir siteyle karşılaşmıştım. İsmini vermeyeceğim bu site tipik bir ifşa sitesi gibi çalışıyordu fakat diğer sitelerden bir farkı vardı. Dünyanın dört bir yanından binlerce kadın bu sitede ifşalanmakla kalmıyor, evlerine yerleştirilmiş kameralardan yedi yirmi dört canlı yayına veriliyorlardı ve bunun farkında değillerdi. Bu canlı kameralara erişmek için siteye kaydolmanız ve aylık altmış dolar gibi bir ücret ödemeniz gerekiyordu. Eğer paralı üyeliği satın alırsanız sevmediğiniz bir başkasının da ifşalanması, evine kamera yerleştirilmesi için talepte bulunabiliyordunuz. Üstelik sitede başkalarının ifşalayarak para kazanabileceğinizi iddia eden bir kısım daha vardı. Gittikçe daha derinlere inmeye başlamıştım.
Sitede gezindikçe farklı farklı ülkelerden farklı isimlerde kadınların evlerine yerleştirilmiş kameraların küçük resimleriyle karşılaştım. İsimlere tıkladıkça önce birkaç fotoğraf, daha sonra da sansürlü yüzlerce fotoğraf karşıma çıkıyordu. Yetmezmiş gibi eğer fotoğrafları buraya düşen birisiyseniz site kaldırmak için sizden para talep ediyordu. Sitede biraz vakit geçirdikten sonra bir şey fark ettim. İsimlere tıkladığımda görebildiğim fotoğraflar sosyal medya adreslerinden alınmış normal insanların fotoğraflarıydı. Kilitli fotoğraflara dair ise neredeyse hiçbir şey görünmüyordu veya özel olan bir şey yoktu. Site sapık insanların parasını almaya çalışan ve bu yolda tanıdıklarını ifşalamak isteyen öfkeli insanlar üzerinden para kazanmayı hedefleyen dolandırıcı bir siteydi. Çünkü üyelik satın almadan hiçbir şey elde edemiyor, hiçbir görsele erişemiyordunuz. Yine de böyle bir sitenin varlığı rahatsız ediciydi. Çünkü bu siteyi kullanan insanlar vardı. Sitenin linkini kaydettikten sonra arama motorlarında yaptığım anahtar kelime aramalarına geri döndüm. Yine yüzlerce dolandırıcı sitenin arasından bu sefer karşıma bir seri katil kiralama sitesi çıktı. Arama motorlarında reklamı verilen birçok katil sitesine denk gelmiştim. Fakat bunların çoğu hiçbir kanıt göstermeyen veyahut katillerle ilgili hiçbir bilgi vermeyen dolandırıcı sitelerdi. Bulduğum bu site ise diğerlerinden farklı olarak katillerin görüntülerini, videolarını paylaşan kendinden daha emin bir siteydi. Bu sitede biraz gezindikten sonra diğer sitelerden bayağı farklı olduğunu gördüm. Bir fiyat listesi yoktu. Üstelik sıkça sorulan sorular kısmında bizimle kimler çalışıyor sekmesinde tam dört adet YouTube linki vardı. Ve bu dört link beni eli silahlı, yüzü maskeli kişilerin kendini tanıtıp ateş ettiği videolara götürdü. Bir fiyat listesinin olmamasının yanı sıra herhangi bir sipariş oluşturmak için siteye kaydolmanız gerekiyordu. Sıkça sorulan sorular kısmında polis olmadığınızdan nasıl emin olacağım sorusuna ödemeler Bitcoin'le, o yüzden sizi takip edemeyiz ve sizden hiçbir bilgi istemiyoruz yazıyordu. Ve bu sekme iş tamamlandığında bu çeşit bir fotoğraf alırsınız yazan bir yazının altındaki dört ceset fotoğrafıyla son buluyordu. Site beni germeye ve rahatsız etmeye başlamıştı derken parçalar zihnimde oturdu. Anonimlikten bahseden bir kiralık katil servisi neden YouTube'a arka planından kolayca konum tespit edilebilecek videoları kolluk kuvvetleriyle kolayca bilgi paylaşan YouTube gibi bir siteye yüklerdi ki? Üstelik önceki videolarımdan bildiğim üzere Bitcoin belirli durumlarda kolaylıkla takip edilebiliyordu. Site mantık çerçevesinde yeterince sinirli ve parası olan insanları kandırmak için ustalıkla tasarlanmış ve birebir iletişim kurarak insanların güvenini kazanıp paralarını çalmak için yaratılmıştı. Araştırmalarıma devam ederken acaba gerçekten yıllardır bu kadar kötü anlatılan bir ağda kötü olup kötülüğünü kullanmak için bir karşılık beklemeden Deep Web'de hizmet verenler var mıdır diye düşünürken sorumun cevabı beni buldu. Bir cinsel istismar sitesi. Diğerlerinden farklı olarak hiçbir karşılık beklemeden sadece istismara uğramasını istediğiniz kişinin detaylı bilgilerini isteyen ve eğer işlem başarılı olursa size ödeme yapacağını iddia eden bir site. Gerçekten sitede gezindiğim her dakika rahatsızlık seviyem artıyordu. Sitede yazana göre kendi içerisinde kuralları vardı. Çirkin ve şişman insanlar, erkek veya translar kabul edilmiyor ve sadece Avrupa içindeki kişiler kurban edilebiliyordu. Ve servis bedava olduğundan garanti de vermiyorlardı.
Bunu neden yapıyorsunuz sorusuna ise cevapları çünkü hoşumuza gidiyor olmuştu. Üstelik gerçek olup olmadığını test ederseniz hiçbir şey kaybetmeyeceğiniz yazıyordu. Ve eğer bilgiler detaylı, doğruysa istismar başarılı olduğunda size iki bin dolardan başlayacak şekilde ödeme yapacaklarını da iddia ediyorlardı. Artık gerçek pisliğin bulunduğu noktalara girmiştim. Her geçen saniye daha da rahatsız hissetsem de daha derinlere inmem gerekiyor diye düşündüm. Ve belki de hepinizin bu videoya tıklama sebebi olan Deep Web'deki Red Room'ları araştırdım. Her ne kadar internet tarihinde kaydedilmiş, rastlanmış, polis kayıtlarına geçmiş bir tane bile Red Room olmasa da günlerimi Deep Web'deki forumlarda, soru cevap sitelerinde geçirerek bir Red Room aradım. Ve tam iki site buldum. İlkinde açıkça Red Room yazıyordu. on gün altı saat yirmi bir dakika kaldı. Katıl veya ayrıl yazan, arka planı kırmızı olan bu site, Red Room efsanesi üzerinden insanları dolandırmaya çalışan birileri tarafından yapılmış sahte bir siteydi. Eğer sizin internet gizemlerine olan merakınızı sömürmek isteyen saçma sapan bir içerik üreticisi olsaydım, yüksek ihtimalle bunun üzerine bir hikaye yazar, sizden like ister ve bu siteyi araştıracağımı söylerdim ama buna gerek yok. Zira sitedeki katıl veya ayrıl tuşlarından herhangi birine bastığınızda site çöküyor ve sitedeki on gün altı saat yirmi bir dakika kaldı yazısındaki zaman asla ilerlemiyor. Yani site tamamen basit bir scam sitesi. Fakat bulduğum ikinci site biraz daha farklı. Adı Bağırma Odası olan bu site hiçbir şekilde varlığıyla ilgili bilgi vermiyor. Sadece pembe bir arka plan üzerinde burada çocuk çığlıkları, köpek çığlıkları duymayacaksınız ama başka türde çığlıklar duyacaksınız. Neden mi? Çünkü çocuklar senden daha iyi. Çünkü Mark Twain şöyle söyledi. Cennet iyilikle çalışır, liyakatle değil. Eğer liyakatle çalışsaydı sen dışarıda kalır, köpeğin içeri girerdi yazıyordu. Bu yazının altındaysa bir giriş yapma bölümü bulunuyordu ve siteye kaydolmak için belirlenen bir Proton Mail adresine yüz elli dolar göndermeniz gerekiyordu. Buraya kadar site beni heyecanlandırıp germiş olsa da tam burada bir fire verdi. Çünkü Proton Mail belirli durumlarda ihtiyaç halinde bilgi veren bir anonim mail platformu, yani anonimliği bir yere kadar. Herhangi birisinin hayatı tehlikedeyse veya bir taciz, tehdit durumu varsa bilgiyi kolaylıkla kolluk kuvvetleriyle paylaşmaktan çekinmiyorlar. Yani bu sitede sapık sadistler için bir dolandırıcılık sitesiydi. Serüvenimin geri kalanında normal internette bulabileceğim bolca vahşet katliam videosuna rastladım. Bazı terör örgütlerinin sitelerinin linklerini görsem de görmezden geldim. Çünkü bu tür sitelerde gezinmek başınıza problem açabilir. Yıllardır videolarda, haberlerde, bloglarda ve internetin dört bir yanında abartılı abartılı bahsedilen Deep Web, sokakta biraz vakit geçirerek satın alabileceğiniz illegal ürünleri içeren siteler, kolay para kazanmak isteyen insanları dolandıran finansal servis siteleri, sadist sapıkları kandırıp paralarına konan insanlarla dolu, resmen bir suçlu ayıklama ve potansiyel suçlu dolandırma sitesinden ibaret gibi gözüküyordu. Günümüz internetine baktığınız zaman anonimlik dışında gerçekten Deep Web'i özel kılan hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ama devletlerin elinde bulunan gücü, Silk Road, Alpha Bay gibi dev Deep Web marketlerinin sahiplerini bile kedi yakalar gibi yakalamasını, her gün onlarca insanın Deep Web'ten yaptıkları alışverişler sonucu tutuklanmasını hesaba katarsak, internette gerçekten anonim olmak ne kadar mümkün? Her geçen gün büyüyen internette arama motorlarında listelenmemesine rağmen Deep Web'den daha pislik olan, daha illegal işler yürüten onlarca site varken, kötülük an ve an dünyanın her yerinde, sokaklarda tanınan, bilinen isimlerin eline dönerken, Bunu Deep Web'de aramak ne kadar mantıklıydı? Yıllardır anlatılanlar insanların gizem fetişini körüklemek için mi yapılmıştı? Ya da ben mi yeterince derine inememiştim? Bu videodan sonra ben araştırmalarıma devam edeceğim. Hatta bunları canlı yayında yapacağım. Bugün akşam saat sekizde bir Deep Web canlı yayınım var. Ve eğer isterseniz bu videoyu bir seri haline getirip size her hafta araştırmalarımdan bulduğum garip sitelerden bahsedebilirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.